Herkese merhaba arkadaşlar. Altcoinrookie YouTube hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Huobi Primelist'in yeni etkinliği Gari projesini inceleyeceğiz ve satışa nasıl katılırız bunları öğreneceğiz. Eğer ki Huobi Global borsasında kaydınız yoksa açıklamalar kısmına bırakacağım indirimli linkten kayıt olabilirsiniz ve aynı zamanda videonun altında bulunan işlemleri yaparak VIP grubumuza ücretsiz olarak katılabilir ve Showtime indikatörünü ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kısaca Chingari projesinden bahsedecek olursak öncelikle yeni bir proje olmadığını söyleyelim. 2018'den beri mevcut olan bir proje. Google Play Store'da ve Apple Store'da bulunabilir. Chingari TikTok'a rakip olarak görülen bir proje ve TikTok'tan farklı olarak kullanıcılarına hem içerik üreticilerine hem de takipçilerine kripto üzerinden para kazanma şansı veriyor. Huobi Primelist'te yapılan tanıtıma kısaca bakacak olursak Gari Token Chingari uygulamasıyla doğrudan ilişkilidir ve Chingari kullanıcılarına varlıklarını doğrudan kontrol ettikleri ve tokenlarını karşı tarafla bağlantı kurmak, işlem yapmak, yönetim oyları kullanmak, platform katılımını ve kullanıcı tabanı büyümesini hızlandırmak için kullanabilecekleri daha geniş bir blok zinciri dünyası açar demiş. Token'ın temel özellikleri bahşiş verme, yani kullanıcılar takip ettikleri içerik üreticilerine bahşiş verebilirler. Geliştirme, içerik üreticiler profillerini geliştirebilecek ve gönderilerini 100 milyondan fazla Chingari kullanıcısıyla paylaşırken hizmet bedelini Gari ile ödeyebilecekler arkadaşlar. Token'a özel erişim. Gari tutan kullanıcılar Chingari platformundaki özel içeriklere erişebilmek için oluşturucuların havuzunda tokenlarını stake edebilecek. Bence çok güzel bir özellik. Yani YouTube katıl gibi özel erişim isteyen alanlara Gari tokenları havuzları stake ederek girebileceksiniz. Yönetişim, Gari token'ı tutanlar stake ederek getiri elde edebilecek ve aynı zamanda platformun geleceğini belirlemek için oy kullanabilecek. NFT'ler, Chingari dünyanın en büyük video NFT pazar alanı olacak. Bu NFT'ler yalnızca Gari token ile satın alınabilecek demiş. Ses odaları, Chingari uygulamasında Clubhouse'a benzer bir ses odası olacak ve takipçiler içerik üreticilerine Gari token'la hediye gönderebilecekler bu sesli toplantılar esasında. Token'ın dağıtımına baktığımızda %10 tohum yatırımı 2 yıl kilitli, uzun bir süre gerçekten. %10 private yine 2 yıl kilitli arkadaşlar. Onun dışına baktığımızda ekibe %15 ayrılmış. 3 merkezi borsada halka arzı olacak. Huobi'de toplam arzın %yarımı dağıtılacak arkadaşlar. Burada tamamen kilitli olduğuna bakmayın, yanlış bir çeviri var. Tamamı kilitsiz şekilde tokenlar dağıtılacak. Satışın detaylarına bakalım arkadaşlar. Yine iki şekilde katılım olacak. Çekilişle ve Huobi token tutarak. Çekilişle katılacak olanlar 50 USDT'lik alım hakkına sahip olacaklar ve toplam 9000 kişi bu şansa sahip olacak. Her iki yönteme de eşit miktarda token ayrılmış durumda ve her ikisinde de token'ın fiyatı 0.2 dolar olarak belirlenmiş. Katılıma geçelim. Çekilişle katılımda 18 Ocak saat 13'e kadar Huobi Global'e kayıt olun ve gelişmiş doğrulamayı tamamlayın diyor arkadaşlar. 12 Ocak saat 18 ve 18 Ocak saat 12.45 arasında herhangi bir dijital varlıkta günlük ortalama 200 USDT hacme ulaşın.
Arkadaşlar 7 günlük bir periyot söz konusu. 7 çarpı 200'den 1400 olarak bunu düşünebiliriz. Yani siz şu ana kadar hiç hacim yapmadıysanız ve hatta 18 Ocak'a kadar da hiç hacim yapmasanız bile bu tarihe kadar tek seferde 1400 dolarlık bir hacim yaparsanız yine katılabilirsiniz. Sorun yok. Günlük yaptığımız hacim ortalamasını da buradan görebiliyoruz. 18 Ocak 13'teki kayıt öncesinde borsa hesabınızda en az 50 USDT bulundurun. Evet, bu da önemli. Eğer çekiliş bize çıkarsa o 50 USDT hesabımızdan çekilip bize tokenlarımız verilecek. Katılım süreci 18 Ocak 13-14 tarih ve saatleri arasında katılıma hak kazanan kullanıcılar etkinliğe katılabilir. 18 Ocak saat 13 ve 14 arasında Huobi Primelist bu sayfaya geliyoruz. Peki bu sayfaya nereden geliyoruz? Ana sayfadan burada gari token satış afişine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi aynı sayfaya geldim. Burada etkinlik günü saat 13 ve 14 arasında gerekli şartları sağladığımız takdirde geliyoruz ve kaydımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kaydımızı gerçekleştirdikten sonra saat 2 ve 3.30 arasında çekiliş yapılacak ve 9000 şanslı kullanıcı seçilecek ve bu kişilere 50 USDT'lik gari payı sağlanacaktır demiş arkadaşlar. Primelist sayfasından sıralamamızı görebileceğiz. Kazanamayan kullanıcıların USDT kilitleri de açılacak ve tekrar kullanılabilir hale gelecek. Huobi token tutarak peki nasıl katılabiliyoruz? 300 ila 1000 token arasında tutarsak maksimum olarak 50 USDT'lik alım sağlayabiliyoruz. 1000 ila 3000 token arasında 100 USDT'lik maksimum alım hakkı veriyor arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz şekilde bu devam ediyor. Son olarak buradaki notlara bakmak istiyorum. Huobi Global gari yatırma ve spot işlemlerini gari USDT paritesinde yine aynı gün saat 4'te açacaktır diyor. Dolayısıyla eğer ki tokenları kazanırsak saat 4'te aynı gün satma şansımız olacak. Gari çekme işlemleri ise 21 Ocak saat 13'te açılacaktır demiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda Huobi Prime List'in yeni etkinliği gari Token'ın ön satışına nasıl katılırız bunu gördük. Bu ve bunun gibi videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimler zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.